Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok agresif şekilde 20 dakikalık periyotta robotlar gibi işlem yapmayı gösterecek katıla özel profesyonel trade eğitim serimizin stratejilerdeki yeni videosuyla birlikteyiz. Özellikle bu videoyu anlatmaktan çok keyif alıyorum çünkü üzerine uzun süredir pratiğini, tecrübesini, backtestlerini, işlemlerini yaptığım bir stratejidir. Çok güzel çalışan bir stratejidir ve özellikle ben trade'den çok güzel para kazanmak istiyorum, gün içerisinde zaman ayırabiliyorum ve takır takır işlem yapıp para kazanmak istiyorum diyenler için çok güzel bir strateji olacaktır. Zaten sizlere daha önceki videolarda söylemiştim. Katıl profesyonel trade'in içerisindeki stratejiler bizim ana videolarda paylaştığımız stratejilerden tamamen bağımsızdır. Burada çok daha profesyonel, çok daha düzgün, stabil çalışan, geçmiş backtestleri çok daha sağlam yapılmış stratejilerden bahsediyoruz. Çünkü buraya gelenlerin teknik analizi bildiğini ve katıl Profesyonel Trade Eğitim serisinin önceki videolarını izlediğini, yani bu konuda gerçek manada bilgi sahibi olduğunu biliyorum. O yüzden burada belli bir seviyenin üzerindekilere trade anlatmak beni o kadar mutlu ediyor ki birazdan stratejide siz de göreceksiniz. Profesyonel Trade için yine en önemli videolardan bir tanesidir. Yine sizlere bu videonun sonunda ben bu eğitimi iyi ki almışım diyeceğiniz tarzda bir strateji anlatıyor olacağım bu video içerisinde. Bu yüzden yine ben bu işlemlere başlamadan, yani Profesyonel Trade eğitim serisine başlamadan önce bu seriyi bitirdiğinizde piyasanın çok üzerinde trader olacaksınız. Piyasanın çok üzerindeki traderlarla kapışabilecek seviyelerde olacaksınız. Çok ciddi bir mertebeye getireceğim sizi. Aracı kurum bankalarda günlük işlem yapıyorum diyenlerden çok daha iyi yerlerde olacaksınız demiştim. Videonun başında da şunu belirtmek istiyorum. Bu video katıl kademe 3 ve katıl kademe 4 özelindedir. Normalde bildiğiniz gibi profesyonel trade eğitim serisinin tamamı sadece katıl kademe 3 ve katıl kademe 4 içindir ama bu video sadece bir video özelinde olmak üzere herkese açık şekilde paylaşılacak. Yarın ana video şeklinde herkes ulaşabilecek kanalımızdaki tüm takipçiler ve izleyiciler ki bizim katıla özel profesyonel trade eğitim serisi içerisinde nasıl bir eğitim yapabildiğimizi, bu eğitimin içerisini, gidişatını ve örnek bir video olsun diye bu videoyu herkese açık şekilde paylaşacağım. Onun bilgisini de önden vermiş olmak istedim. Bunun öncesindeki ve sonrasındaki katıl videoları, yani profesyonel trade eğitim serisinin videoları zaten yine sadece katıl kademe 3 ve 4'e odaklı bir şekilde yayında olacaktır ama bu video herkese açık olacak ki içerideki eğitimle ilgili bir fragman, trailer görmek isteyenler de bu videoyu örneklem olarak inceleyebilirler. Eğer hoşlarına giderse katıla katılıp videoları, eğitimleri alabilirler diye bu videoyu herkese açık paylaşıyor olacağım. Şimdi gelin başlayalım. Öncelikle ekleyeceğimiz indikatörler. 9 günlük alma hareketli ortalaması ve 5 günlük alma hareketli ortalaması. Şöyle bir yazayım, ekranda da görelim. Bakın alma hareketli ortalaması. 2 tane atıyoruz. Birini 9 gün, birini 5 gün yapıyoruz. İyice yaklaştığımda zaten daha ince olan morun 5 günlük olduğunu, kalın olan siyahınsa 9 günlük olduğunu görüyoruz. Şimdi burada şöyle bir kullanımı da göstereyim. 3 noktaya tıklayıp görsel sıraladan en öne getir derseniz, ben şu an en öne getir dediğim için böyle geri gönder dersem bakın arkaya düştüğünü göreceksiniz grafiğin. Görmemiz zorlaşıyor diye bunu hep en öne getiriyoruz. Ne yaptık? Görsel sıralardan en öne getirdik.
Bu sayede biz grafiğin gölgesi altında kalmadan çok net indikatörlerimizi görebiliyoruz. Tamam. Bu bir kullanım kolaylığıydı sadece. Sonra ekleyeceğimiz indikatörümüz stokastik RSI. Default ayarlarında kullanıyoruz. Sonra iki tane formasyon ekleyeceğiz. Bunun için göstergeler, teknikler kısmına, desenler kısmına geliyoruz. Ve aşağı indiğimiz zaman iki tane, bir çekiç boğa desenini burada ekliyoruz. Teknik desenler kısmından çekiç boğayı. Bir de buradan ekleyeceğimiz diğeri, hatta ben de yıldız içerisine alayım daha iyi görün. Uzun alt gölge boğa olarak geçiyor. Long lower shadow olarak da İngilizcesi var. Burada da hammer olarak geçiyor çekiç indikatörümüzde. İndikatör demeyelim bunları, formasyon bulucuları. Şimdi bunları ekledik. Bakın. Bu formasyonlar oluştuğu zaman burada söylüyor. Neydi? LLS'nin kısaltılması Long Lower Shadow kısaltılmasıdır. Bir de hammer bulduğumuz zaman, yani çekiç indikatörünü bulduğumuz zaman o da maviyle işaretlenmiş olacak. Hemen gösteriyorum. Bakın burada. Burada da bir hammer indikatörümüz var. İndikatör diyorum bunu, yine formasyon bulucudur aslında. Bir tanesini mavi, bir tanesini sarı yaptık. Tamam. Şimdi artık işlemimiz oturdu. Hangi indikatörleri kullanacağımızı çok net biliyoruz. Fakat gördüğünüz gibi şöyle geçmişten bakınca bunların çakışık olanını bulmak çok zor. O yüzden bu 20 dakikalık periyotlarda robot gibi çok yüksek kar marjıyla çalışan bir strateji demiştim size. Çünkü kullanımına geçtiğimizde bizim istediğimiz şey bu long lower shadow indikatörü ile hammer indikatörünün, ki düzeltiyorum yine formasyonunun üst üste çakıştığı yerleri bulmam gerekiyor benim ilk sinyale girebilmem için. Bu da bize işte bir günlükte, 4 saatlikte, 8 saatlikte kullanılmaz, 20 dakikalıkta kullanılabilir sinyalini veriyor. Peki şimdi gelelim bir tane örnek hissemize geçelim. Mesela Yunsa'ya geldik. Bu ikisinin çakıştığı yer bizim için çok önemli. Hemen bakalım. Şöyle bir grafiği öncelikle sıfırlayayım. Zaten ikisinin çakıştığı yer bakın şöyle gözüküyor. Mavi sarı oluyor. Burada sadece sarı var. Mesela biraz daha burada sadece mavi var. Ama mavi sarılar çakıştığı yerlerdir. Tamam. Peki sonra ne yapacağız? Sonra bizim burada iki tane indikatörümüz var aslında. Bir stokastik RSI al verirse burada işleme giriyoruz. İkincisi alma hareketli ortalamasının kısası uzunluğunu keserse yine işleme giriyoruz. Hemen örnekle gösterelim. Mesela ilk çakıştığı nokta. Nerede? Burada hem hammer indikatörümüzün hem long lower shadow indikatörümüzün çakıştığını görüyoruz. Sonra nerede hareketli ortalamalar işleme giriyor? Bakın 1, 2, 3 periyot sonra işleme giriyorlar. Buradan biz işleme girdiğimiz zaman aşağı yukarı 0.50'lik bir kar marjı alıyoruz. Şimdi iki tane noktaya değineyim. Bir, öncelikle bu çakışmadan sonra 5-6 tane mum çubuğu geçiyorsa eğer, bakın burada mesela 1, 2, 3 mum çubuğunda işlem gelmiş. Eğer 5-6 mum çubuğu geçiyorsa burada işlemimiz iptal. Artık o gücünü kaybetmiştir diyoruz. Yeni sinyal arıyoruz. İkincisi ise burada size bunu çok fazla otomatik testlerini, back testlerini, tecrübesini yaptığım için söyleyebilirim. Bu kesin bir şey değildir ama birazdan örneklerimizde de göreceksiniz. Kullanırsanız siz kendiniz de göreceksiniz ki %0.50 kar marjı için aşağı yukarı otomatik sat noktası koyabileceğiniz bir noktadır. Yani bu tarz bir stratejide, yani bu strateji özelinde söylüyorum, %50'den geri dönüş yapar. Tekrar düzeltiyorum, %0.50'den geri dönüş yapar. O yüzden biz %0.5'e fix satış noktası koyabiliriz. Çünkü fix oran olarak karşımıza aşağı yukarı çıkacak. Testler bunu söylüyor. %0.25'e de fix bir ne koyabiliriz? Stop noktası. Mesela buradayken işte 0.25'e bir stop noktası koyabiliriz. Bunları da öğrendik. Gelin şimdi biraz örnek yapmaya başlayalım. İkisinin kesiştiği şurada bir örnek daha vardı. Hemen bakıyoruz. Böyle iyice yaklaştım.
Bakın işleme beni burada sokuyor. Aşağı yukarı bu mum kapandıktan sonra ben bu sinyali alabiliyorum. Bu mumun yarısında aşağı yukarı işleme girebilirim. Ve burada bakıyorum yine 0.50'lik bir kar marjı olduğunu görebiliyoruz. Yine 0.25'lere stop koyarak bu işleme girebiliyoruz. Şunun farkındayım. Biraz alışılagelmiş olağan dışı bir şey söylemiş gibi oluruz. Ya 0.50 kesin bir oran olabilir mi? Tabii ki kesin bir oran değildir ama çok büyük olasılıkla buradaki bu formasyonun tepki dönüşünün bizlere işleme girdiğimiz noktadan itibaren 0.50'yi verdiğini görebileceğiz. Bu mumun kapanışından ölçersek oranlar değişiyor ama bizim işleme girebileceğimiz nokta bu mum kapandıktan sonraki gördüğümüz noktalarda işleme gireceğimiz için aşağı yukarı bu oranları bizlere çıkartıyor. Gelelim farklı bir hisseye. Mesela Tüpraş'ta da aynı stratejimizi uyguluyor olalım. Bakalım bizim için yine çalışıyor mu? Tabii ki üzerine şey yaptıktan sonra, biraz tecrübe ettikten sonra çok iyi anlayacaksınız ki bazı hisselerde daha iyi, bazı dönemlerde daha iyi çalışmaları var. Bunlar tecrübeyle sabitlenecek. Mesela uygulandıkça, yine tecrübe edindikçe anlayacaksınız ki stokastik RSI daha aşağılardan al sinyali oluşturuyorsa o zaman kar almak için daha uygun zamanlardır. Yani 0.50'nin üzerinde karlar mümkündür ve ben o zaman orada stop loss'larla birlikte sinyallerimi yukarı doğru taşıyabilirim diyeceğiz. İkinci bir değineceğim nokta, sadece alma veya sadece stokastik RSI al verirse işleme girebiliyorum. İkisinin birden onay vermesine gerek yok. İkisinden bir tanesi onay veriyorsa işleme girebiliyorum. Ama ikisi de onay verip ve stokastik RSI biraz da aşağılardan al sinyali oluşturuyorsa o zaman daha yüksek kar marjları için stop loss'umu kaydırabilirim. Hemen 0.50'ye tüm malı satış koymama gerek yoktur. Mesela şurada Tüpraş'ta son itibariyle bir bu sinyalin oluştuğunu görüyoruz ama henüz stokastik RSI'da da veya almada da bir sinyal yok. Zaten son grafik olduğu için bizim için örnek teşkil etmiyor. Biz örneklerimizi bulmaya çalışalım. Yine kesişim arıyorum burada. Şimdi çok geriye gidiyormuşuz gibi gözüküyor ama aslında grafiği ne kadar geriye taşıdım ama henüz 20 Nisan'dayız. Çünkü 20 dakikalık periyotta olduğumuz için bu işlemler çok geriye gitsek de aslında yeni işlemler olmuş oluyor. Çünkü periyodumuz çok kısa. Bunu tekrar bir söyleyeyim. Bu Tüpraş'ta da bakalım. Öyle spontane açtığımız bir örnek olarak bakıyorum. İkisinin kesişimini arıyorum. Şurada bir örnek vereyim. Bakın ikisinin burada yan yana gelmesi olmaz. İkisinin aynı anda aynı grafikte kesişmesi gerekiyor. Yani aynı mum çubuğunda kesişmesi gerekiyor. Dilerseniz Tüpraş'ı bırakalım. Tüpraş'ta böyle bir kesişimin çok fazla olmadığını görüyoruz. Tamam, gelelim farklı bir örnek ne açalım? Mesela bir de banka açalım. Garanti Bankası'na geçelim. Garanti Bankası'nda da birçok böyle sinyalin oluştuğunu görüyoruz. Mesela bir tanesi hemen yakın periyotta şurada var. Evet, ben burada ne görüyorum? Benim mumum oluşmuş. Stokastik RSI al vermiş mi? Hayır. Ama almalar al vermiş mi? Evet. O zaman ben burada yine bu işlemi sağlıklı bir şekilde uygulayabilirim. Tabii ki stokastik RSI de aşağıdan alıverseydi daha olumlu olacaktı. Buradan işleme girdiğim zaman aşağı yukarı yine tepe fitil mumuna baktığımızda %50'lik bir kar marjını, kapanışta %0.36'yı, eğer ki %0.50'ye de sat koyarsam bunun da gerçekleştiğini, çünkü 0.60'lara kadar giden bir periyod olduğunu görüyorum. Burada yine %0.50'lik bir işlem söz konusu. Şimdi bunu iyice öğrenip iyice pratik yaptıktan sonra 20 dakikalık periyotta olduğumuz için gün içerisinde aşağı yukarı böyle 10, 15, 20 tane işlem yakalayabiliyorsunuz. Çünkü birçok hisse var ama ben yine BIST 100'de yapmanız ilk başta pratik kazanana kadar daha mantıklı olacaktır. BIST 100 içerisinde bunu aradığımız zaman gün içerisinde birçok sinyal görebileceğiz böyle. Yani yan hisselerde de yapılabilir mi? Yapılabilir ama güvenlik için biraz daha büyük hisselerde yapmakta ilk etapta fayda var tecrübe edinene kadar. Mesela yine burada yakalıyorum 6 Nisan'da.
Şöyle baktığımızda bir ay içerisinde BIST 100 bütün şirketlerine baktığımızda bu tarz sinyalleri çok çok fazla görüyoruz. Onu tekrar söyleyeyim. Şimdi burada yine bir aynı işlemi görüyorum. Burada işleme girdiğim zaman yukarıda yine 0.50'lik bir kar marjı benim için elde edilmiş oluyor. Günde 0.50 ile 10 işlem yaptığımızda aşağı yukarı %5'lik, kümülatifte %7'lik bir kar marjının da söz konusu olduğunu bilmemiz gerekiyor ki %7 aylıkta ölçtüğümüzde çok inanılmaz noktalara gidiyor. Tabii buradaki örneklerimizin hepsi pozitif çıktı şu ana kadar. Negatif örneklerimiz de illaki olacaktır. O kar zarar dengesini iyi bilmemiz gerekiyor. %0.50'ye bir satış noktası, kar alma noktası, 0.25'e de zararda satma noktası da koyabiliriz. Bunu da ifade edeyim. Bakın mesela burada bir tane daha var. Özellikle de negatif örnek varsa onu çok yakalamak istiyorum ki bu işin negatifliğini de görebilelim. Yani zararda oluşan işlemi de mutlaka oluşturacaktır. Evet, şurada baktığımız zaman yaklaşıyorum. Yine stokastik RSI al vermemiş ama hareketli ortalamalar 1, 2, 3 mum sonra bir al vermişler. O zaman ben buradan yine işleme girebilirim. Aşağı yukarı tepeye baktığım zaman %0.30'larda, şuraya baktığımda %0.15'lik bir kar marjının mümkün olduğunu görüyoruz. Ya bu 0.15 aslında bizi ya çok ufak bir miktar kâra geçirecektir. Burada asıl belki bugün yaptığımız işlemlerin tamamının sadece komisyon oranını çıkartmış oluruz gibi düşünebilirsiniz. Hemen bir de Çusan'da bakalım. Ama burada odaklanmanız gereken şey formasyonla indikatörleri doğru zaman periyodunda kullandığımız zaman inanılmaz sonuçlar ortaya çıkıyor. Yani ben bunu 20 dakikalık değil de 4 saatlikte, 8 saatlikte, bir günlükte yaptığımda işler böyle olmuyor. Çünkü bu formasyonun özelliğinden kaynaklanıyor. Yani bu formasyon aslında bana şunu söylüyor. Şimdi teknik analiz eğitim serisini izlediğinizi düşündüğüm için buralara girmiyorum. Ama formasyon bana şunu söylüyor. Burada şu mum grafiğinde, yani 18 Nisan 16.20'ye baktığımda Çuhadaroğlu Sanayi için çok ciddi bir satış yemiş ama buradan çok ciddi bir alıcı bularak bu kadar yüzdeyi geri kapatacak bir alıcı bunu yukarı taşımış diyoruz. Bu formasyonun bize Türkçe meal olarak anlatmak istediği şey budur. Bu bize formasyonla indikatörleri kombine kullandığımızda işlerin ne boyuta geleceğini, bunu otomatik bir robot içerisine koyduğumuzda nasıl para basan bir makine gibi bizlere doğru işlemler çıkartabileceğini göstermiş oluyoruz. Zaten ben bununla ilgili bir video yapacağım. Aslında benim istediğim şey profesyonel trade eğitim serisinden çıkan bir finans ve borsa yatırımcısı trader'ın duygusuz bir şekilde robot gibi alım satım yapmasını ve stabil şekilde düzenli kar elde etmesini sağlamaktır. Bakın burada bir sinyal gelmiş. Fakat ne hareketli ortalamalar bize bir al sinyali sunuyor ne de stokastik RSI bir al sinyali sunuyor. İkisi de düşüş yönünde. O yüzden biz burada işleme girmiyoruz ve bu işleme girmememizin ne kadar doğru olduğunu, çünkü grafiğin aşağı doğru gittiğini, eğer işleme girseydik bize zarar üreteceğini de görebiliyorduk. Yani kendi içerisinde aslında bir denetim mekanizması olması bizi zarar işlemden de koruyor. Mesela yine burada da bir işlemimiz söz konusu. Normalde bize formasyonlarımız alım için doğru seviyeyi söylemiş ama ne stokastik RSI ne de alma hareketli ortalaması al verdiği için burada da işleme girmiyoruz ve bir zarardan daha kurtulmuş oluyoruz. Son bir karlı örnek daha bulabilirsek onu da gösterelim. Ondan sonra videomuzu sonlandırıyor olalım. Bakın mesela burada da bir işlem söz konusu.
mumumuzda sinyal geldikten 1, 2, 3 mum sonra hareketli ortalamamız hatta 4 mum sonra ala geçmiş. Yani burada da bu stratejiyi uygulayabiliriz. Tepe noktadan bile alabilirsiniz, fark etmez. Aşağı yukarı yine 0.50'lik bir kar marjı mümkün gözüküyor. Periyotlar arasında işlem yaparak bunu daha aşağıdan alabilir misiniz? Alıp işte 0.50 kar marjını 0.60'lara 0.80'lere de çıkartabilirsiniz. Bunun haricinde şu an örnek bize denk gelmedi ama çok ciddi kar marjı oluşturan örnekler de var. Yani %3'ler %4'ler de 20 dakikalık periyotlarda mümkündür. Mesela %3 %4'lük bir kar marjını zaten aldığınızda o günü kapatabilebilirsiniz. Aslında iz süren stopla bunu taşımaktan kastım olur. Bir tane öyle güzel örnek bulabilirsem sizlere göstermeye çalışacağım. Yani yukarı vadede de işlemi olan bir örnek arıyorum aslında. Mesela burada bir maçta direkt karşımıza çıktı. Bakın ben burada işleme girdiğim zaman şu seviyelerden işleme giriyorum. Çünkü neden? Formasyonlarım okey vermiş. Hareketli ortalamalarım onay vermiş ve stokastik RSI de dip seviyeden bir onay vermiş. Aslında başta tecrübeyle sabit olan dediğim kısım bu. Ben buradan işleme girdiğim zaman buradaki karın %1,5'lara dayandığını görüyorum. O zaman ben 0.50'den bir kademe satışımı koyarım. Mesela 0.50'ler şuralara tekabül eder. Buradan bir satış noktamı koyarım. Ondan sonrasında bir kademesini mesela %30'unu %40'ını malımın buradan satabilirim. Kalanını iz süren stopla, yani yeni stop noktamı bu seviyeye çıkartırım ve yukarıda bir %0.50 bir %1'lik daha satış noktası koyarak burada iz süren stopla pozisyonumu taşımaya devam edebilirim. Bu sayede de %0.50 alıp çıkmak varken ortalamasında %1'de çıkmış olurum ki %100'lük bir kar artışı sağlamış olurum. Bu strateji dediğim gibi çok agresif bir stratejidir. Masa başında olmayı gerektiren veya otomatik yazılımlarla hareket etmeyi gerektiren bir stratejidir. Ama çok agresif şekilde 20 dakikalık periyotlarda robotlar gibi işlem yapıp çok düşük zarar marjlarıyla veya çok düşük kayıp üreten sinyallerle bizi devam ettirecek muazzam bir stratejidir. Bunu tekrar söyleyeyim. Son bir örnek karşımıza çıkmışken şurada da bakalım. Mesela burada yine bir formasyon oluşmuş. 1-2 mum sonra bize bir alış sinyali gelmiş. Bakın burada kar marjımızın %0.80'lere ulaştığını görebiliyoruz. Burada da yine stopumuzu taşıyarak belki %1,5'ları yine alma imkanımız söz konusudur. Yukarı yönlü taşıyabiliriz. Neden? Stokastik RSI yine dipten al vermiş ve bu da bizim için pozisyonu yukarı yönlü daha agresif taşıma imkanı bizlere vermiş oluyor. Aslında bunlar düşüşlerin bir düzeltme sıçramasıdır. Bir pullback'tir ve biz bunları fırsata çevirerek çok ciddi şekilde bu noktada trade yapabiliyoruz. Umarım sizleri tatmin eden güzel bir video olmuştur. Anlamadığınız, aklınıza takılan kısımları yine yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Katılı olan destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.